Fibromiyalji ya da halk arasında daha çok anıldığı adıyla yumuşak doku romatizması tüm vücutta, sadece eklemlerde değil, eklem dışı bölgelerde de yaygın ağrı ile kendisini gösteren romatizmal bir hastalıktır. Yalnız diğer romatizmal hastalıklardan farklı olarak bu iltihabi bir romatizmal hastalık değildir. Hastalığın nedenini bilmiyoruz ama hastalığın daha ziyade beyinde ağrıyı algılamadan sorumlu merkezlerde ağrının daha şiddetli olarak algılanması sonucu oluştuğunu biliyoruz. Hastalarımız tarafından, ki çoğu zaman daha çok yakınları tarafından sorulan en önemli sorulardan bir tanesi bu hastalığın psikolojik olarak olup olmadığı. Bu hastalık her şeyden önce psikolojik bir hastalık değil. Yani toplumda ve aile civarında yanlış algılandığı üzere hastalar ağrıları olmadığı halde ağrım var diye bize gelmiyorlar. Gerçekten ağrıyı hissediyorlar. Psikolojik komponentin ise tek bir önemi var. Özellikle psikolojik yönden hastaların kendini kötü hissetmesi durumunda ya da sorun yaşamaları durumunda ağrıları daha da artıyor. İşte bu nedenle hastaların psikolojik durumunun stabillenmesi yönünden hastalara destek olunması önemli.